Evet, diğer videoda bahsettiğim gibi Terazi burcuyla başlıyorum. Balık burcuna kadar yorumları buradan devam, burada izleyebileceksiniz. Sevgili teraziler ve yükselen terazi burçları, öncelikle hepinize söylüyorum ki genel olarak aslında güzel enerjiler olan bir tutulma. Hepimizin kabuğumuzdan biraz çıktığımız, yenilenmek istediğimiz, yenilendiğimiz, özellikle ait olmak, sahip olmak, yerleşmek, köklenmekle alakalı gelişmelerin, taşınmak, ev almak, ev satmak, ailevi gelişmeler, evlilik gibi konuların gündemimize geleceği yeni bir döneme giriyoruz. Bu ikinci yarı biraz daha hızlı ve hareketli geçecek diyebilirim sizlere gökyüzü açısından. Sevgili teraziler, öncelikle kariyerinizle alakalı güzel, beklenmedik gelişmelere gebe bir zamana giriyoruz. Gerçekten de sizin açınızdan kariyer için olumlu gelişmeler olabileceğini öngördüğüm bir sürece işaret ediyor. Uranüs'ün de desteklediği bir süreç bu. Bu parayla da alakalı olabilir. Yani zam beklentisi vesaire konusu da olabilir. Pozisyon değişikliği, yer değişikliği veya tamamen kariyer değişikliği. Yani bulunduğunuz belki iş yerinden ayrılıp başka bir işe geçmek, hatta başka bir departmana geçmek istiyorsunuz. Bununla alakalı güzel gelişmeler var. Fakat ilk videonun başında açıklamıştım. Hani tutulmalar kişiseldir ve etkileri 6 ay içerisinde yavaş yavaş kendini gösterebilir. Ertesi günde olabilir, 6 ay içerisinde de gerçekleşebilir. O yüzden hani tutulma sonrasında hemen 3-5 gün içerisinde bir değişiklik beklememek gerekiyor. Fakat hayatınızda birçok konuda değişim yaşayacaksınız bu süreçte. Önümüzdeki 6 ay sizin için biraz daha değişimlerle ve hareketli geçecek diyebilirim bu anlamda. Ortak kaynaklardan beslendiğiniz ve desteklendiğiniz bir süreç aynı zamanda. Beklenmedik gelişmeler olabilir. Bu miras olabilir, aileden gelebilecek bir destek olabilir veya eşinizin desteği söz konusu olabilir. Bir tık rahatlama ve yenilenme söz konusu olacağını söyleyebilirim bu açıdan, özellikle maddi açıdan. Bunun dışında oldukça hareketli bir süreç. Yeni bir sosyal çevreye girebilirsiniz. 11. evinizde Mars ve Merkür kavuşumu olacak. Sadece Uranüs'ün buraya yaptığı açı biraz özellikle ortak kaynaklarla ilgili konularda, mesela kredi çekeceksiniz ya da bir arkadaşınız kredi çekecek, ona kefil olma durumu gibi konular varsa aman diyeyim, buralarda biraz dikkatli olun. Birine kefil olmak ya da yüklü bir miktar kredinin altına girmek bir baskı hissettirebilir. Zaten bu tutulmanın tek handikapı sizin için 4. evinizdeki Satürn ve Plüton'un yaklaşan enerjisi. Bu biraz ev, aile konularındaki sorumluluklar varsa eğer sizi biraz bunaltabilir. Burada biraz baskı hissedebilirsiniz. Tek başınıza bu sorumluluk sizi biraz yoruyor olabilir. Burada bir dinlenmeye, bir düşünmeye, bir durmaya ihtiyaç duyabilirsiniz. O noktada da belki işte biraz eşiniz sizi destekleyecek ya da evli değilseniz işte ailenizden birisi destekleyebilir ama genel olarak hani bunu sadece evlilik gibi düşünmeyin. Belki ailenizle yaşıyorsunuzdur ama kariyerinizle ilgili önemli bir dönemdesinizdir. Fakat işte aileniz farklı bir baskı yapıyordur. Bu sizi bunaltıyordur ya da ailevi sorumluluklar sizin kendinizi işinize vermenize ya da yapmak istediklerinize konsantre olmanıza engel oluyordur. Bunu bu şekilde de düşünebilirsiniz. Hani yaşadığınız süreç her neyse gündeminizi siz daha iyi biliyorsunuz. Ama genel olarak gerçekten özellikle kariyerinizle alakalı değişimler yaşayacaksınız. Çalışmıyorsanız mutlaka eğer iş arıyorsanız bu sizi bir işe başlatacak, iş konusunda destekleyecek bir açıdır. Beklemediğiniz sürpriz bir gelişme söz konusu olabilir. Bu anlamda gerçekten destekleyici olacağını düşünüyorum sizler açısından. Sevgili Akrep ve yükselen burcu Akrep olanlar, sizleri nasıl etkileyecek? Şimdi öncelikle Uranüs 7. evinizde seyahat ediyor. Karşıt burcunuza geçti biliyorsunuz, biraz size karşı duruyor. Yani ilişkilerle ilgili zaten önümüzdeki 6 ay biraz daha hareketleneceksiniz. Beklenmedik gelişmeler söz konusu olabilir. Ani bir evlilik kararı verme potansiyeliniz var bu tutulmayla birlikte. Birçok akrep aniden evlenebilir. Ani bir sürpriz bir teklif alabilir veya hayatınızda biri yoksa hayatınıza beklenmedik bir şekilde biri girebilir. Sürpriz bir şekilde biri girebilir. Bu anlamda destekleyici, ilişkilerle ilgili çok destekleyici olacağını söyleyebilirim. Yeni başlangıçlar yapmak istiyorsunuz. Yeni bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Kabuğunuzdan çıkmak istiyorsunuz. Biliyorsunuz su grubunun kabuklu akrep ve yengeci var zaten. O yüzden onlar biraz daha kendi içlerinde yaşıyorlar. Yani balıklar biraz daha bu anlamda farklı ama özellikle akrep ve yengeç her şeyi daha çok kendi kabuğunda yaşıyor. Siz de biraz dolayısıyla bu tutulmayla birlikte kabuğunuzdan çıkmak isteyeceksiniz. Bir yenilenmek yeter artık dediğiniz bir durum. Çünkü yengeç aynı zamanda geçmişi temsil ediyor astrolojide. Aile bağlarını, geçmiş bağlarımızı, alışkanlıklarımızı da temsil ediyor. Sizler de kolay kolay geçmişi silemeyen, unutamayan, bazı durumlarda işte belki ketum tutumlar sergileyen ya da işte yaşamış olduğunuz güzel bir şeyi belki hafızanızdan kolay kolay silemeyen yapıda kişilersiniz. Dolayısıyla aslında sizler için belki bir süredir birinin yasını tutuyordunuz ya da kendi kendinize böyle bir kabuğunuza çekilmiştiniz ama şimdi diyeceksiniz ki yeter artık, yani benim de bir hayatım var, ben de artık yoluma bakacağım. Yani bu gerçekten bu anlamda sizin için güzel bir enerji olacak. Böyle önünüze bakacaksınız yani bundan sonrasında. Sadece dikkat etmeniz gereken Mars'ın ve Merkür'ün kariyer evinizdeki konumu.
7. evdeki Uranüs'ten de çok olumlu bir açı almayacak bu kısım. Dolayısıyla gemileri yakabilirsiniz kariyerinizle alakalı. İş yerinizde ufacık bir şeye sinirlenip bütün yani pire için yorgan yakabileceğiniz bir enerjiye işaret ediyor. Özellikle önümüzdeki 15-20 gün bu konuda biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. Öfkenizi kontrol etmenizde. Belki bu zamana kadar tuttunuz, biriktirdiniz. Aman diyeyim, şimdi değil. Yani hani belki patlatmanız gerekiyor ama şimdi değil. En azından bir ay daha bekleyin diyorum size sevgili akrepler. Kariyerinizle alakalı da bir takım konuları hızlandırmak isteyeceksiniz. İşte iş değişikliği yapmak istiyorsanız bu süreç sizi böyle bir gaza getirecek, motive edecek. Ya da belki bir süredir işleri çok ağırdan alıyordunuz, yöneticinizin gözünden düşmüştünüz ya da başka konular vardı. Şimdi tekrar böyle bir toparlanıp tamam hadi bakalım nerede kalmıştık diyeceğiniz bir sürece işaret ediyor. Bu anlamda da keyifli. Yani aslına bakarsanız çok motive edici, bizi hareketlendirecek bir tutulma bu. Çok da destekleyici hepimiz için ama Mars'ın işte Aslan'da olması biraz hırs, ego, Merkür'ün burada olması sabit fikirlilik, bir türlü ikna olmama, inatlaşma, ben bilirimcilik gibi konuları beraberinde getirebilecek. Uranüs de burayı perçinleyince beklenmedik kavgalar, işte pire için yorgan yakmalar, öyle mi? Basıyorum o zaman istifayı madem öyle gibi, yani sonunu düşünmeden kendimizi bir takım yollara atabileceğimiz konulara da işaret ediyor. Bu anlamda biraz dikkatli olmanızda fayda var sevgili akrepler. Sevgili yay ve yükselen burcu yay olanlar, bu tutulma 8. evinizde gerçekleşiyor. 6. evinizden de destek alıyor. Öncelikle sağlık konuları gündeminizde olabilir. Bir süredir ertelediğiniz bir ameliyat ya da işte herhangi bir başka konu varsa bunlarla alakalı harekete geçebilirsiniz. Veya işte bu psikolojik sağlık da olabilir, bedensel başka bir şey de olabilir. İşte belki bir süredir dişiniz ağrıyordu, ihmal ettiniz. Şimdi biraz artık gündeminiz bedeniniz, sağlığınız olacak. Bunun içerisinde diyet de söz konusu. Yani böyle hızlı bir şekilde gaza gelip diyete de başlayabileceğiniz bir döneme işaret ediyor. Böyle bir sağlık konusunda bedensel anlamda, fiziksel ve ruhsal anlamda girişimlerde bulunacaksınız. Güzel ve destekleyici bir süreç. Önümüzdeki 6 ay bu anlamda desteklendiğiniz bir zaman. İş yerinden ve ortak kaynaklardan da desteklendiğiniz bir süreç. Fakat muhasebe, finansal destek, finansal yönetim, danışmanlık gibi işler yapıyorsanız bu anlamda biraz yoğun olabilirsiniz. Yeni müşteriler kazanma, yeni anlaşmalar yapma, hatta belki yapıyorsanız ortaklık gibi konularda gündeminize gelebilir. Yani bu yılın ikinci yarısı sizin için iş anlamında ve günlük rutin anlamında biraz daha yoğun geçecek diyebilirim. Eğer çalışmıyorum diyorsanız sağlık konuları ve yine sizin de günlük rutininiz hareketli geçebilir. Evle alakalı konular olabilir ya da işte Ev hayatınız bir anda hareketlenebilir, bilemiyorum. Evle ilgili bir şeyler söz konusu olabilir. Hayatınız genel anlamda hareketlenecek. Ortak kaynaklardan da eşten olabilir, aileden olabilir, miras olabilir veya kredi gibi konular olabilir, borç alma, kredi gibi konular olabilir. Buralardan da destek alabileceğiniz bir sürece işaret ediyor. Parayla ilgili biraz kendinizi sıkıntılı hissedebilirsiniz. Satürn burada çünkü para evinizde biliyorsunuz. Plüton'la çok yaklaşan bir enerjide. Burada biraz baskı altında, çok böyle hani sorumluluklar sizi yorabilir, sıkabilir. Yapmak zorunda olduklarınızla yapmak istedikleriniz arasında kalabilirsiniz. Bu biraz baskı oluşturabilir. Bunun haricinde 9. ev konuları gündeminizde olacak. Eğitim, seyahatler ve akademik konular. Mars ve Merkür burada. Bir tatil planlama veya yeni bir eğitime başlama, yeni bir kursa katılma gibi konular gündeminizde olabilir önümüzdeki 6 ay içerisinde. Ama daha keyifli geçeceğini söyleyebilirim. Hani geçtiğimiz 6 aydan hani bu yaz dönemi ve kış dönemi biraz daha keyifli geçecek diyebilirim. Daha hareketli geçecek. Biraz öfke kontrolüne ihtiyacımız var önümüzdeki 20-25 gün. Dikkat etmemiz gereken şey sadece en önemli şey bu. Bunun dışında gayet destekleyici ve güzel bir tutulma olacak. Sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar, sizlere gelecek olursak 1 ve 7 ev aksınızda yine gerçekleşiyor. Tutulmalar zaten yıl boyunca burada, yıllık yorumlarda da söylemiştim. Evlilik ve ikili ilişkiler zaten genel markaj altında, yani ana tema ilişkiler ve evlilik temaları üzerinden dönecek diyebilirim. Birçok yükselen oğlan zaten belki evlenebileceğini ya da işte hayatına yeni birinin dahil olabileceğini söylemiştim. Bu tutulmayla birlikte geçmiş konuları biraz daha rahat geride bırakmak istiyorsunuz artık. Geçmiş belki size fazla baskı yapıyordu. Bıraktığınız belki bazı alışkanlıklarınızı, geçmişte yaşadığınız bazı şeyleri özlüyordunuz. Şimdi biraz daha rahatlamış hissedeceksiniz. Artık kabuğunuzdan çıkmak, yenilenmek isteyeceksiniz belki ilişkilerinizle alakalı. Alışkanlıklarınızdan kurtulmak isteyeceksiniz, dönüştürmek isteyeceksiniz diye değerlendiriyorum. Özellikle bu tutulmadan sonra işte o hala evlenmediyseniz evlenecekler veya da hayatına yeni bir ilişki, evliliğe gidecek yolda bir ilişkiyi başlatacak durumların söz konusu olması muhtemel. Eğer ben zaten evliyim diyorsanız o zaman yine evlilikle alakalı aile, yuva temaları, taşınmak, ev almak veya işte ortaklık yapmak gibi konular eşinizle belki gündeminize gelebilir. Ya da uzun süredir evlisinizdir, atıyorum 10 yıldır. Bu tutulmayla birlikte evliliğiniz, ilişkiniz farklı bir boyuta taşınabilir. Belki de artık ilişki bitmiştir. Bazı farklı faktörler zorluyordur ve siz artık yenilenmek ve belki de noktayı koymak istiyorsunuzdur. Yani bu da yeni bir başlangıç aslında. Bu da bir yenilenme.
Bu da söz konusu olabilir. Bu da gündeme gelebilir. Özellikle bu 15-20 gün, 20-25 gün hatta biraz dikkatli olmakta fayda var. 8. evinizde bir Mars-Merkür kavuşumu var. Uranüs burayı pek desteklemiyor. Bu sizi böyle bir içten içe öfkelendirebilir. Ortak kaynaklarla ilgili beklenmedik kayıplar söz konusu olabilir. Eşle bu yüzden tartışmalar söz konusu olabilir. Yani atıyorum işte kumar, yarış veya başka bir konu gündeme de gelebilir. Bu da hayatınızı bir anda değiştirebilir. Bilemiyorum yani ama ortak kaynaklar tabii ki kredi, miras, aileden destek gibi konuları da içeriyor. Fakat olabilecek bütün olasılıkları aktarıyorum. Bu illa sizin başınıza gelecek değil yani konu. Herkesin farklı bir hayatı, farklı bir eşi, farklı bir haritası var zaten her şeyden önce. Bunun dışında 5. evden desteklendiğiniz için hayatınızda hiç kimse yoksa ben hayatınıza birinin artık önümüzdeki 6 ayda gireceğinden gerçekten eminim. İnşallah da öyle olur. Yani hayatınızın aşkını bulabileceğiniz göstergeler var gökyüzünde. Çok güzel, çok destekleyici bu anlamda. Bu tutulmayla ilgili size söyleyebileceğim aslında sadece kendi kendinize üzerinizde bir baskı ya da bazı olaylarda bir sorumluluk hissedebilirsiniz. Biraz daha rahat olmaya çalışın. Gitmemiz gereken yön ilişkiler. Bunu unutmayalım. Yani aileye, ilişkilere, evliliğe, evimize biraz daha önem vermemiz gereken, buralarla ilgilenmemiz gereken bir dönemden geçiyoruz genel olarak. Ay düğümleri videomu izlediyseniz orada da böyle açıklamıştım zaten. Dengeyi bulmamız gerekiyor. Yani hani demiyorum ki işte istifa edin, evinizin kadını olun ya da işte bir erkek için yeter artık. Bu değil yani. Sadece biraz daha ortayı bulmak. Hani bazen işte bir anda sinirlenebiliyoruz, yorgun olabiliyoruz vesaire. Daha yumuşamamız gereken, ortayı bulmamız gereken bir süreç diye değerlendiriyorum. Sevgili Kova ve yükselen burcu Kova olanlar, özellikle ruhsal olarak biraz kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Geçmişin yüklerini sırtınızdan atmak isteyebilirsiniz. Özellikle duygusal anlamda bir boşlukta ve sıkılmışlık hissi söz konusu olabilir ama bu tutulmayla birlikte hem fiziksel hem ruhsal olarak bir yenilenme sürecine giriyorsunuz. Oldukça motive edici. 6. evinizde gerçekleşiyor. Artık biraz sağlık konularına önem verdiğiniz, sağlıkla alakalı gelişmeler yaşayacağınız bir süreç. Belki ertelediğiniz konuların üzerine gideceksiniz şimdi. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Bunun dışında günlük iş rutininizde iş yerinizin değişmesi, taşınması, bölüm değişikliği, departman değişikliği ya da tamamen iş değişikliği ya da bir arkadaşınızın değişmesi vesaire her şey olabilir. İş değişiklikleri söz konusu olabilir. Özellikle iş ortamı değişikliğinden bahsediyorum. Bunun dışında 7. evinizde seyahat edecek olan bu tutulmada Mars ve Merkür kavuşumu Uranüs'ten pek ılımlı bir açı almıyor. Dolayısıyla ilişkilerinizde bu aralar, özellikle şu önümüzdeki 20-25 gün ani kararlar, fevri kararlar vermeyin. Kavga etseniz bile çekip gitmeyin derim. Yoksa sonradan pişman olabileceğimiz enerjiler var. Yani yeni bir karar almak için çok uygun bir zaman değil hala aslında. Güzel, yani yeni kararlar alıp uygulamaya geçmek için çok motivasyon, çok motive edici, çok destekleyici ama ilişkilerle ilgili özellikle size söylüyorum bunu. İşle ilgili değil, İlişkilerle ilgili yeni kararlar almayın. Yani bir anlık sinirle, öfkeyle, egoyla, gururla hareket edip pire için yorgan yakabileceğiniz bir sürece işaret ediyor. Belki de tek dikkat etmeniz gereken konu bu. Bunun dışında destekleyici bir tutulmadan bahsediyorum. Sevgili balık ve yükselen burcu balık olanlar. Yengeç burcundaki bu tutulma 5. evinizde gerçekleşecek ve 3. evinizden de destek alacak. Yakın çevrenizden birinin, bu kardeşiniz de dahil olmak üzere veya yakın bir arkadaşınızın aracılığıyla yeni biriyle tanışma olasılığınız yüksek. Bir aşk ya da birinden hoşlanma durumu söz konusu olabilir. Bunun dışında evliyseniz ve çocuk sahibiyseniz, belki hatta kardeşlerinizin çocuklarıyla alakalı bile yeni ve güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Belki de işte bir üniversite konusu veya okulla ilgili başka bir güzel konu gündeminize gelebilir. Bu anlamda oldukça olumlu ve destekleyici olacağını düşünüyorum birçoğunuz için. Onun dışında beklemediğiniz insanlardan beklemediğiniz destekler gelebilir bazı konularda. Yani hani işte atıyorum Ayşe'den beklediğiniz desteği Fatma verir ve siz vay be dersiniz. Yani hani hiç beklemezdim. Hani böyle durumların yaşanabileceği biraz böyle duygusal zamanlar da var aynı zamanda. 5. ev aynı zamanda hobiler, hayattan keyif almak, yemek, içmek gibi konuları da içerir. Burada Yengeç Burcu'ndaki bu tutulmayla birlikte belki yeni bir tatil planı, bir kursa kayıt olmak ya da yetenekleriniz doğrultusunda işler yapmak için bir takım adımlar atabilirsiniz. Bu anlamda da oldukça destekleyici olacağını düşünüyorum. Biraz günlük trafiğiniz hareketlenecek. Hayatınıza böyle bir yenilik gelecek, hareket gelecek diyebilirim. Bu tutulmanın sizin açınızdan handikaplarından biri sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Mars ve Merkür 6. evinizde kavuşacak. Uranüs'ten de pek güzel açılar almıyor. Özellikle çok böyle ani şok diyetler yapmak gibi konulardan kaçınmanız gereken bir dönem. Eğer diyet yapmak istiyorsanız ya diyetisyene gidin ya da işte yediğinizi içtiğinizi azaltın gibi konulara yönelin. Hani böyle şok diyetler ya da işte ilaç almak, zayıflamak için ilaç almak ya da ne bileyim bağımlılıklarınızdan kurtulmak için başka yollara başvurmak gibi konulardan uzak durun derim. Doktorlardan tavsiye almadan, doktora başvurmadan sağlığınızla alakalı herhangi bir girişimde bulunmayın. Burada biraz risk var. Bunu belirtmek zorundayım. Bunun dışında Günlük rutininizin de hareketlendiği bir süreç. Bir de Satürn 11. evinizde Plüton'a artık çok yaklaşan bir enerjide. Bu 11. ev temalarıyla alakalı işte yeni projeler, hayaller, idealler veya kazançlarla ilgili baskı altında ve sıkılmış hissedebilirsiniz. Belki bir projeyi yönetmek istiyorsunuz, biri size mani oluyor ya da yöneticinizle problem yaşıyorsunuz ya da bir konuda hakkınız yendi gibi gibi arenada böyle bir mücadele verdiğiniz bir sürece işaret ediyor. Biraz da duygusal yapıdasınız. Bu tutulma da zaten biraz aslında duygularımızı da tetikleyecek duygusal bir tutulma olduğu için duygularımızla hareket etmememiz, mantığımızla hareket etmemiz gereken bir sürece işaret ediyor bu süreç. Dolayısıyla biraz daha işte alttan almaya, biraz daha sakin olmaya çalışmanızda fayda var. Yaptığınız şeyleri sorumluluk ve mecburiyet gibi değil de hani bir tık daha zevk almaya çalışacak güzel bir şey bulabilirseniz bu süreçte en azından iyi olacak. Önümüzdeki 6 ay bu tutulma etkili ama en azından şu 15-20 gün bu Mars enerjisinden dolayı bu öfke, ego, hırs, gurur gibi temalar beklenmedik şekilde ön planda olacak. Beklemediğiniz tepkiler verebilirsiniz ve hani siz de kendinizden belki o tepkiyi vermeyi beklemiyorsunuz. Sonrasında pişmanlık yaşayabilirsiniz. Bu yüzden dikkatli olun sadece. Bunun dışında duygusal anlamda gerçekten destekleyici bir sürece işaret ediyor. Umuyorum gerçekten de bu tutulma hepimize hayırlar getirir. Kim ne istiyorsa onu getirsin karşısına diyorum. Sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz aşağıya hesap bilgilerimi bırakıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.